Evet dostlar, Hafız'ın Çiftliği kanalından ve yeni bir videodan herkese merhaba. Evet dostlarım, bu videomuzda e, civcivlerimizi, yarkalarımızı yeni kümeslerine alacağız inşallah. Ondan sonra ana kucağında kendimize büyüttüğümüz susekslerimizi de e, şimdiki bunların durduğu kümese alacağız. Şimdi bu hayvanlarımızı artık Allah nasip ederse yeni kümeslerini alacağız. Bunlar büyüdüler artık. Biliyorsunuz yeni kümesimizin betonlarını at, kümeslerimizin betonunu atamadık ama artık mecburiyetten almamız gerekiyor. Bu kümesimiz hem küçük gelmeye başladı hem de burada astroloplar gezindiği için uf, yoruldum, kümes temizledim, dezenfekte ettim. E, astroloplarımız gezdiği için bunları bahçeye fazla salamıyoruz. Onun için yeni kümesimizi alacağız. Sabah bir açacağız kapılarını. Akşama kadar bunlar da gezinecekler. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. E, ne kadar oldu? Aşağı yukarı bir ay falan olduydu bu hayvanları buraya alalı. Bir ayda böyle görmüş olduğunuz gibi depeli dolu dolu gübre çıktı. Maşallah dostlar. Çok güzel oldu hayvanlarımız, bin maşallah. Yorumlarda maşallah demeyi unutmayın. <clears throat> Artık zaten siyah klipslerini de sökeceğim bugün. Yeter artık yani. Bunların içine başka hayvan karışmayacağı için klipslerini sökeceğiz artık. Ee, isimli bileziklerimizden takacağız. <coughs> Bileziklerimiz bunlara oluyor artık. Şimdi ben bunları yeni kümeslerine aktarayım dostlar. Ee, orada bir video görüntü alırız. Ondan sonra e, bu görmüş olduğunuz kümesimizi dezenfekte ettim. E, bu kümese de alacağı, aldığımız bir aylık e, otuz beş günlük falan yar, e, civcivlerimiz var. Onları buraya koyacağız. Onları da böyle bir videosunu çekeriz. Siz de görürsünüz. Hadi şimdi ben başlayayım. Evet dostlar. Büyükleri götürdük. <coughs> Şimdi bunları da yeni kümeslerini alacağız Allah izin verirse. Bilerekten su vermedim. Oradaki suya alışsınlar diye. Nipele alışsınlar diye bilerekten su vermedim bunlara bugün. Biraz susuz kalırlar. Oradan içerler. Vallahi yoruldum. Çok sıcak hava. Ben bunları tutayım. Videoya devam edelim dostlarım. Evet dostlar. Civcivlerimizi yeni kümeslerine aldık. Bunlar yirmi altı adetti. Allah nasip ederse bunlar burada büyüyecekler. Bunları ee, ana kucağından getirdik buraya civcivhaneden. Şu anda otuz beş günlük civarında falanlar. Allah nasip ederse. Ana kucağında tabi biraz daraldılar. Onun için burası geniş artık. Burası Allah nasip ederse on numara beş yıldız olacak dostlar bunlara.
Bakın. Şöyle göstereyim. Bunların yemlerini de koyacağız, sularını da koyacağız Allah izin verirse. Burada geçinip gidecekler. Şimdi de öbür büyüklere geçelim. Evet dostlar. Büyüklerimizi de yeni kümesimize aldık. Biliyorum şimdi diyeceksiniz ki abi ya da kardeşim, e, burada taş kırıkları, pirket kırıkları var. Bunlar hayvanlara zarar verir. Evet, ben de biliyorum. Bugün aceleyle aldık. Acil bir şekilde aldım. Ee, birazdan otogara falan da gideceğim. Ona yetişmek için. Bugünlük bir iki gün böyle idare edecekler dostlar. Ondan sonra Allah nasip ederse bunların altını güzelce ya betonlu dökeceğiz ya da bu taşları şimdilik toplayacağız. Görmüş olduğunuz gibi tavuk için taş, pirket kırığı fark etmiyor. Külleniyorlar. Toprak banyosu yapıyorlar. Artık kum banyosu mu diyeyim, toprak banyosu mu diyeyim. Yapsınlar bakalım. Şöyle göstereyim, bakın burası da e, bahçeye çıkış kapıları. Şöyle bahçeye çıkış kapıları. Müthiş oldu dostlar. Allah izin verirse akşamları buradan burayı kapatacağız. Dıştan açılıp kapanıyor. Sabahları salacağız. Böyle güzel oldu. Ayaklarından cırtlarını da söktüm. Artık cırta gerek yok burada Allah nasip ederse. Yarın falan da bunların ee, bileziklerini de takarız Allah izin verirse. Ondan sonra yola devam dostlar. Horoz paylaşımına başlıyorum. Horoz ihtiyacı olan ulaşabilirler. Şu anda iki buçuk aylık hayvanlarımız. <clears throat> Horoz ihtiyacı olan varsa ulaşabilir bizlere. Evet dostlar. Şimdi de astroloplarımızın yanındayız. Kuluçkalık yumurta ve civciv paylaşımımız tüm hızıyla devam ediyor. Artık sezonun son yumurtaları ve civcivleri Allah nasip ederse. Yakın zamanda bunların horozlarını da ayıracağım. üç adet kurt tavuk yatıracağım kendime. Zaten bir tane yatırmıştım biliyorsunuz. Bir tane daha, üç tane daha yatıracağım, dört olacak. Onlara da astrolop koyacağız inşallah. Zaten bir tanesine dokuz adet koymuştuk. Öbürlerine de astrolop koyacağız. Şu anda e, aşağı yukarı bir kırk kadar bir astrolop yumurtamız var. Yarın yatırırız muhtemelen. Şimdi bunlarla beraber kırk bir tane falan oluyor. dokuz tane var burada. Allah izin verirse. Bugünkü yumurtamız dokuz adet.
Makinede de var daha. seksen yüz tane de makinede yumurtamız var astrolop. Onlardan kendimize de bırakacağız. İsteyenlere de vereceğiz inşallah. Şöyle göstereyim dostlar hayvanlarımızı. Görüyorsunuz kalitesini. Anlatmaya gerek yok. Bizi bilen biliyor. Sussex civcivlerimize son bir kez daha bakalım. Bismillah. Oho, kapının arkasına girmiş hepsi. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi Sussex civcivlerimizin durumları da iyi. Yemlerini sularını koyacağız. Ondan sonra Allah izin verirse takır takır burada büyüyecekler. Yavaş yavaş bahçeye salacağız, alıştıracağız falan derken vakit geçecek. Evet dostlar, bugün dediğim gibi civciv gönderimi yapacağım Allah izin verirse. Ee, iki müşterimize göndereceğiz. Müşterilerimizin iki, ikisi de YouTube kanalımızdan ulaştı bizlere. YouTube'dan geldiler. Şimdi gösterelim. Evet dostlar. Şu iki kolimiz otuz beş günlük civcivlerimiz Adana'ya hayırlı olsun. Rabbim bol bereketli çıkım e, büyütmeyi nasip etsin. Çıkımlar diyecektim. Yanlış söyledik. Bol bereketli tüylere kadar ömürleri olsun inşallah. İki koli. E, bu kolimizde de on günlük light Sussex civcivlerimiz var. Bunlar da Mersin Silifke'ye gidiyor dostlarım. Bunlar da Mersin Silifke'ye hayırlı olsun inşallah. Civciv paylaşımımızın e, artık sakin yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. Sınırlı sayıda kaldı artık dostlarım, Allah izin verirse. Sınırlı sayıda civciv paylaşımımız kaldı. Bizlere ulaşabilirsiniz. Büyüklerimiz bitti zaten. Ee, şu anda elimde son kalanlar on günlük, bunların ayarında, bunların çıkımıyla on günlüklerden var Sussex. Ee, yeni çıkımımız ne zaman Allah izin verirse. Yeni çıkımımız bir on gün sonra falan. Oradan da ne çıkarsa ondan sonra sezonumuzu kapatıyoruz dostlar. Evet dostlar, bu şekilde. Bahçemizin durumu güzel. Bahçemiz iyi. Domateslerimiz çiçek açmaya başladı. Şöyle gösterelim. Güzel. Şuralar toplanacak, daha toplayamadık. Evet, Sussex tavukta, e, Sussex tavuk paylaşımında devam ediyor dostlar. Bunlar da sınırlı sayıda kaldı. Az kaldı zaten, yani artık bitmek üzere. İhtiyacı olanlar ulaşabilirler bizlere. Oğlum. Hay maşallah. Heriflik yapıyor ya.
Evet dostlar, bu şekilde çiftliğimizin görünümünü şöyle yukarıdan da alalım. Şöyle gösterelim. <laughs> Daha hala o brandayı düzeltemedik. Vakit olmadı. Evet dostlar. Bu şekilde. Ne diyorduk? Altın sarraftan alınır dostlar. Amacınız kalite ise mutlaka yollarımız kesişir. Evet dostlar, artık tamam, bu videomuz da bu kadar olsun. Ee, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın. Yakın zamanda inşallah e, çekilişte yapacağız. Takipte kalın ve kanalıma abone olun. Çekiliş için, hak kazanmak için. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.